Sen de kimsin? Ben Eyyubi Devleti'nin kurucusu Selahaddin'im. Ama nasıl olur? Selahaddin benim. Bu devletin hükümdarı da benim. Sen öyle san. Madem ki hükümdar sensin, söyle bakalım. Hükümdarın olduğu yerde yetimler sahipsiz, gözü yaşlı kalır mı? Kalmaz tabii ki. Benim ülkemdeki bütün yetimlerin karnı toktur. Başı okşanmış, gözünün yaşı silinmiştir. Hükümdar dediğin hakimdir. Sen nasıl hükümdarsın ki hakim olamadıkların var? Hem yetim deyince yalnız insan mı yetim kalır? Nasıl anlamadım. Hakim olamadığım neymiş? Başka kimmiş yetim? Hükümdar dediğin gerçek hükümdarın mabedini korur. Gerçek hakim olan Allahu Teala'nın mabedi Kudüs yetimdir. Ağlamaktadır. Çıkar kaftanını. Kılıcını da bize ver. Biz kılıcı da kaftanı da hak eden birini buluruz. Sana bahşedilen nefesi de ver bize. Onu da kalbi Kudüs için atan bir kumandana verelim biz.